Herkese selamlar, sevgiler, değerli izleyiciler. Çamaşır yıkamayı seven kardeşler, hepiniz kanalıma her zamanki gibi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir ürün ile karşınızdayım. Burada gördüğünüz üzere A R T mi desek yoksa Art deterjan mı desek, Türkiye'nin yüzde doksanı Art diyor. Ee, bunu deterjanın ismini çok fazla duymadığım için ben de Art diyen insanlara uyup Art deterjan diyeyim. Art niyetli deterjan. <laughs> Bir arkadaşım bu deterjana art niyetli deterjan abi diyordu. Kendisine buradan selamlar yolluyorum. Artmatik e, renkler ve beyazlar için dermatolojik olarak test edilmiştir. Burada yağmur ormanı diyor. Kokusu e, beğendim. Gerçekten güzel bir kokusu var. otuz üç yıkamaya denk beş kilogramlık. Bu deterjanı her zaman küçük paketli olsa da alsam, küçük paketli olsa da alsam, küçük paketli olsa da alsam deyip deyip duruyordum. Bir türlü küçük paketlisini almak nasip olmadı. En sonunda Zorana <laughs> Mikanovic'in şarkısında eh dediği gibi ben de beş kilogramlık olanını almak mecburiyetinde kaldım. Arkasını şöyle bir inceleyerek başlayalım. Artmatik yağmur ormanı mamul bileşimi beş on beş anyonik aktif madde, güzel. yüzde beş oksijen bazlı artıcı, noniyonik aktif madde, polikarboksilat, sabun, fosfonat, enzim, optik parlatıcı ve parfüm. Otomatik e, makineler için program seçimi demiş. Beyazlar, pamuklu ve ketenler. Uzun altmış derece demiş. Polyester ve pamuk, e, polyester ve beyaz pamuk sentetik karışımları orta elli derece. Renkli sentetikler boya vermeyen renkli pamuklu ve ketenler orta. kırk, e, kırk derece boya veren sentetikler, pamuklar ve ipekliler kısa otuz demiş. Bunları geçiyorum. E, Artmatik içerdiği ham maddeleriyle makinenizi kirecin zararlı etkilerine karşı korumaya yardımcı olur. Yani her e, deterjanın arkasında bulunan bir e, yazıdır bu zaten. Çamaşırlarınızı renklerine göre ayırınız. Evet, biz de zaten öyle yapıyoruz. Demiş ki az kirli çamaşırlarda yüz kırk mililitre yani yüz gram elli yıkamaya denk. Orta kirli bir ölçek iki yüz on mililitre yüz elli gram otuz üç yıkama demiş. E, çok kirli iki yüz seksen mililitre iki yüz gram. Önerilen kullanım miktarları beş kilogram kapasiteli otomatik çamaşır makinesi. Yumuşak ve orta sert su kullanımlarına kullanımında e, ana yıkama programı içindir. altı yedi kilogram kapasiteli otomatik çamaşır makinesi için seksen mililitre elli altı gram daha fazla deterjan kullanımı önerilir. Sert su için yukarıda belirtilen ölçülere yarım ölçek yani yüz yedi mililitre yetmiş beş gram daha deterjan ilave ediniz. Ön yıkama için yukarıda belirtilen ölçülere yarım ölçek yüz yedi mililitre yani yetmiş beş gram daha fazla deterjan kullanılmalıdır demiş.
Şurayı bir döndüreyim. Şurada bir şey yazmıyor. Artmatik çevre bilgisi, ambalaj atıkları çöp değildir. Değerlendirilebilir atıkları ayırarak toplayabilecekleri uygun bir yere koymalısınız. Türk malı, local product demiş. Bunları böyle okuyabilirsiniz. Evet, şimdi bunun paketini makasla bir keseyim ve tekrardan buraya geleyim. Evet, paketi makas ile kestim. Şöyle bir partiküllere bir bakın. Güzel bir partikülleri var. Partikülleri sevdim. Mavi ve mor partiküller. Mis gibi bir koku. Böyle fresh bir koku. Yağmur ormanı dediği gibi. Hmm, gayet güzel bir kokusu var bunun. Bakalım nasıl yıkayacak, ee, güzel yıkayacak mı, yıkamayacak mı, memnun kalacak mıyım, kalmayacak mıyım? Bunların hepsini ilerleyen videolarda ben sizlere ne yapacağım elbette söyleyeceğim. İnceleme yazısı da yazacağım. Hiç buna şüpheniz olmasın. E, objektif olarak bir e, inceleme yazısı yazacağım. Hiçbir şekilde BİM'le bir anlaşmam yok. Art'la bir anlaşmam yok. Kokusu, e, kokusunu sevdim. Yerel ürünlere destek için e, bence alabilirsiniz. Bakın daha kullanmadan bunu söylüyorum. Evet. Burada papatyalı fincanımı aldım. Şunlardan böyle bir ilham aldım. Papatyalı fincanımı alayım dedim. Bir fincan ekledim. Şöyle biraz şuraya da yarım fincan da şuraya. Ön yıkama falan yaptım yok, görsellik olması için buraya ekliyorum. Çünkü makinem buradan su aldığı zaman camdan aşağıya deterjan iniyor. Deterjanlı su daha doğrusu. Mintax kireç önleyiciden de ekledim. Bakın hep yerel ürünler. Mintax'ın e, kireç önleyicisi, Art deterjan, Bulut'un yumuşatıcısı. Hadi onu da koyalım. Bulut Lale serisi Max çizgisine kadar parlak renkli çamaşırları yıkıyoruz bu yıkamada. Max'a kadar doldurdum. Uzun zamandır Bulut Ekstra Lale serisini de kullanmıyordum. Madem BİM ürünü toz deterjan kullanıyorum, BİM ürünü Bulut Ekstra yumuşatıcıyı kullanayım dedim. Umarım beğenirsiniz. Makinemi açayım.
Program mix programı bin iki yüze sıkacak artı bir ilave durulama derken yanlışlıkla aktif oksijene bastım. Evet, bir saat on bir dakika yeter. Süresini zaten arttıracak. Makinem içerisine çamaşırları atayım. Griler, yeşiller, maviler ama yoğunluk olarak sanki griler daha fazla gibi. Hepsini önceden tersine çevirdim elbette. Her zaman tersine çevirmenizi size tavsiye ederim. Evet, şöyle hepsini, evet, programı başlattım. Evet, hazırsanız deterjan şelalesi başlıyor. Hu hu. Rengarenk, böyle açık renkli yıkamalarını, parlak renkli yıkamalarını çok seviyorum. Ee, benim gibi açık renkli, parlak renkli yıkamalarına bayılan bir YouTube arkadaşım daha var. Belgin ablacığım. Ona buradan selamlar yolluyorum. Bu videoyu izlediği zaman o da çok beğenecektir. Makinenin içerisindeki bu renk cümbüşü diyeyim. Bu karışık e, renkli çamaşırları. Aynı zamanda bu e, açıklar olsun, parlak renkler olsun. E, böyle e, sanki çocuk çamaşırları gibi. Küçük çocuklar da böyle hep renkli renkli giyinirler ya, özellikle kız e, çocukları. E, bakın yani hurdacısız olmaz. Benim her e, videomda hurdacısız olmaz. Her videoma ufak tefek katkıları var her zaman. Bakalım köpürmesi nasıl? Şu an bir buçuk fincan ile başladım.
Bu deterjanı bana e, Vestel e, arkadaşım tavsiye etmişti. Vestel'e buradan çok teşekkürler ediyorum. Kullan abi bu deterjan, e, sen seversin, beğeneceğine inanıyorum demişti bana D M'de eskiden. Kısmet bugüneymiş. İleride alırım demiştim. Aylar geçti aradan. Kısmet bu zaman. Su alırken biraz daha. Şimdi ben koyarken su almasını da keser bu. Biraz da buraya ekleyeyim. Size demiştim değil mi? Bu deterjanı hep merak ederdim. Acaba nasıl, güzel mi, güzel yıkıyor mu? Hiç de çevremde kullanan insan duymadım. Genellikle hep e, çevremde ithal deterjanlar kullanılıyor. Ariel kullananlar var, Omo kullananlar, Persil kullananlar, e, Peros kullananlar var. E, yerli ürünlerden Bingo kullananlar var. Art deterjan hiç çevremde kullanan olmamıştı. Ben de ilk defa sizlerin huzurunda e, Art deterjan kullanıyorum. Biraz süreyi göstereyim. Süreyi göstermeyi unuttum sizlere. Şu an bir saat yedi dakika olarak devam ediyor. Biraz sonra süresini güncelleyecek. Diğer ısıları buradan e, göremeyeceksiniz. Kapatacak. Biraz ara verelim. Daha sonra devam edelim. Evet, şimdi su alıyor yine.
Yıkama parfümümüz de var bu yıkamada. Yıkama parfümümüzü hazırlayalım. Uzun zamandır kullanmadığım yumuşatıcılar arasından sizler için sarı bir yumuşatıcı karışımı seçtim. Tabii ki Luis Miguel Suave. Mis gibi bir kokusu var. Bu da iddialı karışımlarından bir tanesi. Tam böyle yazlık bir koku, ilkbaharlık bir koku. Madem sarı bir yumuşatıcı kullanıyorum, o zaman kullandığım yıkama parfümü de sarı bir koku olsun. Bulut Ekstra Lale serisi yumuşatıcıya sarı bir destek olsun. Mis gibi. Bu arada şimdi diyeceksiniz e, Laundry King e, bordo bir şey giymiş üzerine, yakında kırmızı yıkaması mı geliyor falan diyenler olabilir. Evet, gelebilir kırmızı yıkaması. Benim kanalımdaki videolarda kırmızı yıkamaları eksik olmaz. Her zaman kırmızı yıkamaları gelir. Bordolar, kırmızılar, siyahlar benim rengimdir. Aynı zamanda yeşil. Bana yakışan e, renk tonlarıdır üzerimde. Aslında birçok renk e, bana yakışıyor da kendime en çok yakıştırdığım üzerime giydiğim kıyafetlerde siyahlar, kırmızılar, bordolar. Ama genelde siyah giyinmeyi daha çok severim. Böyle komple siyah giyinmeyi. Gördüğünüz üzere hiç e, neredeyse köpük yok. O kadar deterjan ekledim içerisine. Yine deterjan eklemem gerekiyor. Benim çeşme sularımın çok sert olmasından kaynaklı sanıyorum ki köpürmedi.
Sanırım artık son defa suyunu alıyor. Süresini güncelleyecek. Evet. bir saat on yedi dakika. Wow. Süper. Böyle süresini arttırmasını seviyorum çamaşır makinemin. Teşekkürler Mariana. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, eş dost akraba ile videolarımı paylaşmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Sizden hiçbir şekilde ücret talep edilmiyor. Değerli izleyicilerim, değerli kardeşlerim. Gördüğünüz üzere köpürmesi çok çok az, e, çevreci bir ürün. Çevreci arkadaşlar için tavsiye ederim, bakın. Yani köpürmesi bu şekildeyse durulanmasını artık siz hesap edin. E, durulanması daha duru bir suda, e, durulama suyunda köpük olmayacaktır. Çevre, çevre dostu insanlara tavsiye ediyorum. E, köpürmeyen bir deterjan. Çünkü çevre dostu arkadaşlar köpürmeyen deterjanları daha çok seviyorlar. Köpürmemesi açısından tam çevre dostu bir deterjan. Yerli bir ürün. Yerli ürüne destek için alın, kullanın. İnşallah sizler de memnun kalırsınız. Bakalım ben de memnun kalacak mıyım, kalmayacak mıyım? Bir sonraki videolarda az önce de size bunu tek, tekrar ettiğim gibi, söylediğim gibi söyleyeceğim. Ama çamaşırlarım normal kirli çamaşırlar. Çok fazla e, kirli değiller. Zaten gördüğünüz kısa bir programla mix programında kırk derecede yıkattırıyorum. Kirli olsalardı ya da biraz daha fazla miktarda olsalardı sentetik programında kırk derecede elbette yıkardım. Kısa bir programda Artmatik'i de test etmiş oluyoruz böylece. Güzel yorumlarınız için her birinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Evet, artık Allah'a ısmarladık deme zamanı. Merak etmeyin, videoyu kapattıktan sonra içerisine toz deterjan eklemesi yapmayacağım. Demek ki e, bu deterjan bu şekilde, daha da fazla sürekli olarak deterjan ekle, deterjan ekle, deterjan eklemeye gerek yok. Çünkü çevreci deterjanların e, formülleri bu şekilde geliştirilmiş deterjanlardır. Böyleyse böyle yani. Çok fazla inatçılık yapmaya gerek yok. Bir e, deterjan e, test etme videomda da Renax'ta sanırım. Renax'ta da böyleydi. Renax deterjan da böyle çok köpürmüyordu. Şu an formülü değişti mi değişmedi mi bilmiyorum. Renax'ın siyahlar için olan sıvısından memnun kaldım. Ama toz tozundan pek e, memnun kaldım size söyleyemem. Evet sevgili izleyiciler, artık Allah'a ısmarladık deme zamanı geldi. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda sizlerle tekrardan görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Ciao.